Security aslında Türkiye'de ciddi bir kara delik. Neden diyecek olursanız bizim maalesef ki bize bir şey olmaz, bir Türklerin maalesef bize bir şey olmaz kültüründen dolayı security hep ihmal ediliyor. Ne zaman security hatırlanıyor? Bu kaskoda ya da sigortada öyledir. Hani arabamızın başına bir şey gelir, evimizin başına bir şey gelir. Ondan sonra biz bir hemen bir kasko yaptıralım arabamızı deriz ya da komşumuzun başına gelir. Bunu gazete haberlerinden okuyoruz aslında. Birçok banka, devlet kurumu bu tür güvenlik ihlalleriyle gerek içeriden gerek dışarıdan maalesef karşılaşıyor. Security dediğimiz şey aslında sadece bir kutu değil. Yani e, insanlar ya ben bir firewall alayım ya da bir I P S alayım ve bunu çözeyim derdinde ama e, güvenlik yani security insanda başlıyor. Çünkü o güvenlik kutusunu yöneten de bir insan. Eğer bilgisi eksikse veya art niyetliyse sizin aslında kutuyla yapabileceğiniz şeyler çok sınırlı. Ve güvenlik de e, en önemli şey denetlemek. Evet, firewall'u koyarsınız ama onun loglarına bakmıyorsanız, onu audit etmiyorsanız veya dışarıdan bir audit hizmeti almıyorsanız o firewall'unuzun rule'ları hiç önemli değildir. Firewall'unuz var ama bunu güncel tutmuyorsanız ve bununla ilgili ayarları, e, imzaları kontrol etmiyorsanız e, yine o kutunun size yapacağı hiçbir şey yoktur. Bu e, yine arabadaki hiçbir zaman kontrol etmediğiniz e, yangın tüpü gibidir. E, yangın çıktığında o tüpün boş olduğunu fark ettiğinizde maalesef işten geçmiştir. E, güvenliğe yatırım yapmak e, bir kasko gibidir. Başınızın ağrımaması için güvenliğe yatırım yaparsınız ama bizde maalesef o e, ikinci hatta üçüncü aşamaya atılıyor.